Evet arkadaşlar, Yağmur'un bu halini size göstermek istedim. Tam da bu halde yakaladım Yağmur'u.
Evet.
Ya of.
Gözleri kapalı dişini fırçalamaya çalışıyor.
Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Yağmur sen?
Ne dişlerimi fırçalayacağım.
Anne! Anne bir şey değil mi?
Efendim?
Yağmur bende fısıldayamaz. Çünkü benim diş macunum da yok yani.
Bir şey söyleyeceğim. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Sorabilir miyim? Ne deniyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya anne alıştırma yapıyorum. Bakıyorum nasıl olacak. Çok merak ediyorum sonuçta.
Gözleri kapalı dişlerini fırçalamaya çalışıyorsun. Bir döner misin bana doğru?
Evet.
Sese doğru dön. Sese doğru dön. Bir kaldır bakayım ellerindekini. Şimdi yapmaya çalış bakayım hadi. Fırçadan
Fırçayı ters mi tutuyorum ben?
bilmiyorum, sen deneme yapmak istiyorsun. Bana dönerek yap ama ya. Ayna zaten, aynadan bakamıyorsun. Boşuna dönmene gerek yok.
Ya of ama dökülür falan diye.
Hayır hayır, dökülmez ya. Ne dökülecek kızım, ucuna değil. <laughs> Fırçanın diğer tarafına sür.
Ya.
Dur. Dur kız. Dur. Heh. Çevir. Aferin. Heh.
Şöyle şurada.
Allah'ım ya, bakayım. Evet.
Gelmemiş ki.
Bassana kızım biraz. Bas bas bas. Bassana kızım, çıkmıyor ki. Heh, geldi şimdi. Şimdi geldi, tamam. Koy bakayım onu yerine.
Anne soyulamadı.
Yerine koyacaksın ama onu. Hayır hayır, nereden aldıysan oraya. Madem öyle deneme yapıyorsun. Heh. Şimdi dön bakayım.
Anne.
Efendim.
Sen bir şey değil mi? Yağmur bende nasıl fısıldasın?
Bilmiyorum, baksana yeni bir deneme yapmaya karar vermiş Yağmur.
Aa diş fırçasını ıslakladım.
Hafif ıslat. <laughs> Yağmur bana dön, bana. Bana dön kızım. Zaten aynaya bakamıyorsun ki. Aynaya bakarak yapmanın anlamı ne yani?
Yani arkadaşlar.
Diğer taraflarını da fırçala.
Anne burada benim şeyim bitmişti, diş macunum değil mi?
Heh.
Diş macunum.
Evet, senin diş macunun bitti. Sana yeni diş macunu alacağız kızım.
Evet.
Yağmur.
Hı.
Vallahi iyi yapıyorsun ha.
Arkadaşlar ama birisi satil değildi.
Evet.
Satili.
Hadi Yağmurcuğum. Şimdi ağız gargarasını da yapacaksın.
Aslanları burada, saatleri burada.
Evet. Bir dakika dur kızım. Dur dur, yardım etme sen.
Anne bu senin.
Evet. İyice çalkala ki ağzında gargaralayacaksın ya. Şimdi Yağmur oradan ağız gargarasını al kızım. Kapat suyu önce. Ağız gargarasını al.
Ya çok korkuyorum.
Onu lavabonun üstünde dökmeye çalış ki yerlere dökme. Ben sana dur diyene kadar dök. Dök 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 kızım, gelmedi. Dök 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 dök. Tamam tamam tamam. Şimdi götür bakayım ağzına. Aferin kız. Yağmur. Dön bakayım bana.
Efendim.
Aferin he. Hadi bakalım.
Anne bak çok veya az olmadı değil mi?
Ben bakıyorum da sen bu tarafa döndüğün için suratını göremiyoruz biz hiç Yağmur. Bana doğru dönmen lazım.
Anne, anne çok veya az olmadı değil mi?
Olmadı olmadı, sen onu bir dik kafana.
Tamam.
Hadi bakayım.
<laughs> Çalkala çalkala gargara yap hadi. Aferin.
Şimdi burada.
Yani böyle egzantrik şeyleri nereden buluyorsun Yağmur ya? Nereden aklına geldi? Nereden bir şey denemek istedin?
Aa!
Ay, suyu aç, suyu. Hep oraları şey yaptın.
Oh!
Suyu aç. O ay, kalmasın ama hayır, içine dökemezsin onu.
Dökmeyeceğim zaten.
Onu da ağzına al o zaman. Hepsine hepsine aferin. Aferin Yağmur. Aferin ya.
Oh, yandım yandım.
Ne oldu?
Of.
Yandın mı?
Oh anne ya.
Suyu aç, suyu şimdi de suyu aç.
Şey nerede? Kapı.
Kız dökme. Pahalı zaten onlar. Ay Allah seni döktün hep. Tamam, koy yerine şimdi onu.
Çok merak ediyorum şu an.
Anne işte ne yarattı bak.
Üstüne de dök, evet. Suyu aç şimdi. Lavaboyu temizle. Aferin, temizle temizle her tarafını, her tarafını.
Aa!
Ne oldu Yaprak? Vallahi yapabildi ama ablan ya. Bakıyorum da.
Ağzını bile ağzını.
Tamam, şimdi ellerini yıka. Ellerini yıka.
Ağzını yıka bari Yağmur ağzını.
<laughs>
Sabunla böyle ağzını yıka.
Yaprak sen de var ya. Tamam. Şimdi kapat, havluyu al.
Anne bu arada ben ne yaptım biliyor musun?
Havluyu al.
Anne şimdi böyle yaptım bak.
Biliyorum anneciğim. Ağzını da sil. Şimdi dön bana. Dön bana. Gözünü aç bakayım şimdi. Ay Yağmur alemsin ya. <laughs> Zor muymuş peki?
Bakayım. Çok zormuş anne gerçekten.
Bir daha denemezsin kızım. Neyse artık ama öğrendin en azından.
Anne bak oyun yaptım bir de zaten.
Tamam anneciğim.
Ay bak şimdi ne yapacağım.
Heh. Mis gibi kokular geldi. Oh ferah ferah.
Anne bak.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Yapmayı unutmayın, yapmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ve hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Ben iyi yapmayı unutmayın ve yapmayı unutmayın.